İyi akşamlar arkadaşlar. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim iş yerime hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? İşler çok yoğun, işimiz yok arkadaşlar. Çayımı içerken sizinle biraz sohbet edip dertleşmek istedim. Benim konuşmaya ihtiyacım, sizin fikirlerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Umarım güzel sohbetimiz olur. Sizlerle güzel yorum yaparsınız. Benim bir sıkıntım, bir derdim var arkadaşlar. Pazar günü sabahleyin saat dokuz gibi uyandım. Sizler gibi elimi yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım. Şöyle elimi saçıma attığım zaman arkadaşlar ne, ne fark ettim? Başımda saçımın olmadığını fark ettim arkadaşlar. Saçım bir gecede dökülmüş. Ondan önceki gün zaten şeye gitmiştim, nişana gitmiştim. Belki izleyen, videomu izleyenler bilir. Nişana gittiğim gün hiçbir şey yoktu. Ertesi günü pazar günü sabahleyin saçımın döküldüğünü hissettim. Hemen gittim. Yatağıma baktım arkadaşlar. Yatağımda saçım dökülmüş bir vaziyette yatakta gördüm. Çok üzüldüm, çok etkilendim arkadaşlar. Birkaç e, dakika mı diyeyim, e, böyle şok, şaşkınlıkla baktım. Düşündüm, ne yaptım, ne ettim. Böyle bir acayip oldum. Allah kimseye vermesin arkadaşlar. Sonrasında e, pazartesi, salı günü dün doktora gittim. Doktor da kan değerlerime baktılar. Sonucu daha çıkmadı kan değerlerimin. Doktor bana incilmiş, ne incitmişler seni dedi. Ağzına sıçmışlar diyemedi de <laughs> incitmişler seni dedi. yüzde doksan dokuz dedi stresten kaynaklanan bir şey. Niye üzüldün, niye sıkıldın dedi. Ama yine de kan değerlerimize dedi bir bakalım, ona göre tedaviye başlarız dedi. Sonrasında arkadaşlar pazar günü aynı işlem oldu. Pazartesi günü başka bir yerinden dökülme oldu. Şu anda kafamın üç bölgesinde parça parça dökülmeler oldu. Sizin aranızda böyle e, bu tür sıkıntılar yaşadınız mı arkadaşlar? Ne yapmam gerekiyor? Nasıl beslenmem gerekiyor? İşte D vitamini eksikliğinden oluyormuş, stresten oluyormuş dedi doktor. Ama e, tabii ki değerlerime daha sonuçları çıkmadı. Normalde de ben kış aylarında D vitaminini hep kullanırım. otuz beş yaşından sonra D vitamini, vücut D vitamini depolamıyormuş. E, bunu da doktor söylemişti bana. otuz beş yaşından sonra her gün D vitamini alınması gerekiyormuş. D vitamini güneşlerde olur, güneşte olur. Ben de hiç dışarı çıkmadığım için, güneşten vitamin alamadığım için damlasını kullanıyorum. Sizler de benim gibi aranızda sıkıntısı varsa arkadaşlar, böyle saç dökülmesi yaşayanlar varsa lütfen yorumlara bana yazar mısın? Ne kullanmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor? İlk defa karşılaştım böyle bir şeyle. Ee, Çok üzücü arkadaşlar. Yani bir erkeğin saçı dökülür, onlar da üzülürdür ama bilmiyorum kadınlar kadar üzülür mü? Öyle moralimiz bozuk. Yarınki sonuca göre tedaviye başlayacağız. Nasıl mı saçım? Kızlar gelin hep beraber saçımın bir kısmını göstereyim size. Görüyor musunuz? Şöyle şuralarda. Nerede? Şurada bir yerde. Şöyle şöyle üç, şu anda üç bölgede bu tarz döküm. Kızlar büyüyecek herhalde değil mi? Gerçi benim saçlarımın telleri normalde çok inceydi arkadaşlar. Yani ince telleri idarelik böyle kullanıyordum ama e çok Allah başka dert sıkıntı vermesin. Her şey geçecek inşallah. Az önceki dediğim gibi doktor diyor ya niye sıkılıyorsun, niye üzülüyorsun diye. İki senedir, üç senedir de hemen hemen arkadaşlar ne yaşadığımı biliyorum. Biliyorsunuz demek ki ne, ne kadar deli dolu da olsam, hiçbir şey umurumda olmasa görünsem bile demek ki içimde kopan ayrı bir fırtınalar vardır. Allah başka acılar, başka sıkıntılar vermesin. Arkadaşlar beni buraya kadar izleyip beni takip ettiğinizse sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen benim tarzımda bu tür sıkıntılar olan kişiler bana yorumlarda ne kullanacağım, ne yapmam gerektiğini söylerseniz ben de sevinirim. İşte durum bundan ibaret arkadaşlar. Ayrıca bana yorum yapanlar, sizlere özellikle çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim. Gerçekten sizleri güzel yorumlarınızla beraber beni mutlu ediyorsunuz. Hep beraber inşallah güzel yol alır. Dost, arkadaş olarak, kalıcı olarak gideriz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.